Manvi'ye neden böyle soğuk davranıyorsun sen? Manvi sana ne yaptı?
Jevika, Manvi bana bir şey yapsaydı kızgın olmazdım. Ama karımın hayatını tehlikeye attı. Seni ölüme terk etti.
Kahvaltıyı odaya yardımcımız götürür. Misafir değil. Tarun, Cevika'nın odasına götür.
Bırak onu Tarun. Cevika'nın kahvaltısını Manvi götürecek. Git canım, yemekler soğuyor.
Manvi yengeme kan verseydi o kurtulacak mıydı?
Tabii ki.
Hayır. Bu yanlış. Manvi kanını hiç kimseye veremez.
Neden veremiyor?
Çünkü o lösemi.
Candan Öte yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.